İl Müdürümüz Zekeriya Aslantürk koordinatörlüğünde bir turnuva tertip ettik. Düzce'de amacımız sporu yaymak, çocukların gelişimini sağlamak, çocukları geleceğe hazırlamak, sporun faydalarını çocuklara aşılamak niyetinde böyle bir turnuva tertip ettik. Turnuvaya katılım Düzce genelinde nüfusa bakarak gerçekten çok yoğun. Düzceli tekvandocuların sayısı çok arttı. Uluslararası başarılarımız da var, ulusal başarılarımız da var. Bu turnuvayı da çocukların tecrübe kazanması için, burada güzel duygular elde edilmesi için, velilerimiz için tertip etmiş bulunmaktayız. 9 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında bu turnuvayı organize etmiş bulunuyoruz. Yaklaşık gençler, yıldızlar ve minikler kategorisinde 500 sporcudan fazla bir katılım var. Yaklaşık 15 tane kulübümüz var. Yaklaşık 25 tane antrenörümüz var. Düzce şehrine bakarak, nüfusuna bakarak gayet güzel bir katılım. Tekvando Düzce'de çok yaygınlaşıyor. Gelecekte umarım bu turnuvalar aracılığıyla çok daha büyük başarılar elde edeceğiz.
Eray Apay, kırmızı köşe Beren Yavuz. Hazırlansınlar lütfen.